Ben yayın açtım. Ooh yeah. Kim vuruyor lan? Bir şey vuruyor bana. Sen oğlum canım az vurma. Bir canım var.
Bir canım var, hemen öldürmeliyim.
Öldürme öldürme.
O değil, çölde doğmuşuz ya. Şansa bak.
Oha, tüfek ateşleniyorlar, çok iyiymiş.
Köylüler ne yapıyorsunuz lan? Aa, yeşil yatak.
Ben yayını YouTube'da mı açtım yanlışlıkla? Sanırım evet.
Bilmem.
Evet. En son YouTube'da
Yanlışlıkla nasıl YouTube'da açabilirsin ki?
çünkü ev yapma yayını için en son YouTube Kane'e girmiştim. Yapmak için sen girememiştin ya senin için.
Hmm.
Allah Allah sen de.
Ya.
Yaranılmıyor da.
Evet, bir daha yaparsam namerdim.
<laughs>
Ne yapıyorsun ya?
Havuç var mı? Yok. Havuç. Ne lan bu? Aa, pancar.
Among Us'a da insan gelmedi. Ben canım oynamak istemiştim.
Benim de istiyordu ya.
Ben de canım hiç istemiyor.
Yani bir şey deneyecektim.
İyi yani.
Ya bir şey deneyecektim ama yapamıyorum.
Ne deneyecektin?
Mesela.